Kararını ver Ahmet. Benimle birlik olup sağlam bir intikam mı alacaksın? Yoksa bir anlık öfkeyle hayatını mahvetmeyi göze mi alacaksın? İyi düşün. Kararını ver.
Dilekçeyi istediğiniz gibi hazırlattım. Siz de bir kontrol edin. Daha sonra alt taraftaki kısmı imzalarsınız. Anlaşmalı olursa daha hızlı boşanırsınız. Yalnız anlaşmalı dava açabilmemiz için eşinizin de dilekçeye imzası gerekiyor.
Tamam, anladım. Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler.
Nasıl buldun?
Ya hiç fena değil.
Satan kişi eşyalarıyla birlikte satıyormuş, o yüzden fiyatı düştü.
Yani birkaç değişiklik yapsak hiç fena olmaz aslında.
Eğer beğendiysen hemen alacağım. Tapuyu da senin üstüne yapacağım.
Teşekkür ederim aşkım. Yapma dur.
Kusura bakma, artık duramam.
Ya ama annem evlenmeden olmaz dedi.
Ama ben evlenmeden evi alıyorum, o nasıl oluyor? Şaka şaka. Yoksa sen bana hiç güvenmiyor musun ha?
Ya güveniyorum ama.
Aa, sen evi beğenmedin. Tamam, ben hemen başka bir yere bakalım.
Tamam tamam hadi kabul.
Ha. Seni seviyorum. Artık bu saatten sonra duramam. Hadi bırak kendini benim kollarıma. Ha? Yoksa utanıyor musun benden?
Ya hadi Fazıl bekle dedim.
Peki.
Bütün gece söylediklerini düşündüm amca. Kararımı verdim. Ne dersen onu yapacağım.
Doğru karar verdin. Pişman olmayacaksın yani. Şimdi bazı ayarlamalar yapmam lazım. Bir süre ortalarda olmayacağız.
Amca benim son bir kez Zeynep'i görmem lazım. Onunla son bir kez vedalaşmam lazım.
Sen öldüğün gün son vedanı ettin oğlum. Bir karar verdin, artık dönüş yok.
Hata kaldırmaz artık kaderin. Sen Ahmet'i öldürdün. Ahmet diye biri yok artık.
Haklısın amca. Benim bunu bir an önce kabullenmem lazım, haklısın.
Buradaki işleri halledene kadar yaşadığını uçan kuş bile bilmeyecek, tamam mı yeğenim?